Ayağınıza sağlık. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Müsaade istersene.
Salonumuza teşrif ettiler. Evet, birazdan genel başkanımızı alacağız. Lütfen istirham ediyorum. Bütün bayrakları görebilir miyim? İşte Kahramanmaraş, işte Adana, işte Sütçü İmam'ın torunları. İşte Kahramanmaraş, işte Yeniden Refah.
İşte geçtiğimiz günlerde PKK terör örgütü Fesih Kongresi'ni gerçekleştirdi. PKK'nın örgütsel yapısının feshedilmesi, silahlı mücadelenin sonlandırılması kararlarını açıkladı. Yine bu kongrede PKK terör örgütü PKK adıyla yürütülen çalışmaları sonlandırdığını açıkladı. Böyle bir noktada milletimizin aklına hemen şu soru geliyor. Diğer örgüt isimleri altında yürütülen terör faaliyetleri ne olacak? Suriye'nin kuzeyindeki PYD, YPG ve SDG ne olacak? İran'daki PJAK ne olacak? Türkiye'de KCK adıyla faaliyet yürüten örgüt yapılanması ne olacak? Bütün bu isimler altında yürütülen faaliyetlerin tamamen sonlandırılmasıdır. PKK'nın uzantısı olan bütün illegal yapıların hep birlikte ortadan kaldırılmasıdır. Yeniden Refah Partisi olarak ihtiyatlı bir iyimserlikle inşallah başka bir hesapları yoktur. İnşallah terörün farklı bir sürümüne geçiş yapılmıyordur. İnşallah terörün farklı bir boyutuna geçiş yapılmıyordur. Eğer böyle bir şey varsa bile onları doğduğuna pişman ederiz diyerek bu sürece, terörsüz Türkiye sürecine destek olduğumuzu ve olacağımızı da buradan ifade etmek istiyorum.